Arkadaşlar acil bakmanız gerekiyor. Biri benim hesabıma giriyor. Şimdi ben gir çık yapınca anlıyorum girdiğini.
Benim şu anda çıktı kanka. Benim çıktı şu an.
Kanka ben hesabıma girdiğimde onun girdiğini anlayamıyorum. Çıkıp girince anlayabiliyorum.
Yanına gel.
Arkadaşlar yemin ederim ki şaka değil. Bu sefer şaka değil. Lütfen yardım edin.
Kendi halim.
Ya kanka sesin kesik kesik geliyor.
Kanka.
Sesin kesik kesik geliyor senin sesin. Senin sesin kesik kesik geliyor kanka. Kanka. Bir dakika. Ne oluyor ya? <laughs> Of, ağlayacağım şimdi. Ne oluyor? Arkadaşlar. Zeynep ben.
Sen de online yap, yanına geliyorum.
Zeynep.
Ha, online.
Zeynep. Zeynep.
Ha.
Ya of, ağlayacağım bak. Şimdi cidden sinir krizi geçireceğim ben.
Kanka belki çıkmıştır. Belki çıkmıştır şu an. Bende yok.
Sesim geliyorsa. Arkadaşlar sesim geliyor mu? Arkadaşlar sesim geliyorsa hesap çalındı. Hesabım cidden gitti. Ben şimdi oyuna girip çıkacağım. Gir gir çık gir çık yapıyorum çünkü hesabıma girdiğini anlayamıyorum. Gir çık yapınca anlıyorum yani. Arkadaşlar sesim geliyor mu? Tamam sesim geliyor. Arkadaşlar şaka gibi hesabıma cidden. Bakın arkadaşlar olayı anlatacağım şimdi. Bir tane kız geldi ve dedi ki sizin hesabınızı çalacağım dedi. Kız
İlk önce benim yanıma gelip dedi. Ben ona ilk başta birazcık inandım. Sonrasında Eylül'e söyledim. Eylül'e de gitti. Sonrasında da işte oyundan çıktı bir anda. Biz de sonrasında hesabımız çalındı. İşte o mu yaptı bilmiyorum.
benim şu an hesabımdan çıkmış benim.
Benim de çıkmış şu an herhalde. Neredesin?
Bir dakika bir daha girip çıkıyorum var mı diye.
Ama yani girip çıkması önemli değil. Şu anda tek önemli konu bizim e-postamızı biliyor mu?
Bilmiyorum.
Ya kanka
Ağlayacağım şimdi.
ağlayacağım ya.
Ben kızgın işareti yaptım. Eğer girerse hesabıma kızgın görsün beni. Çıkıp giriyorum eğer varsa diye. Keşke o kızı hesaba kaydetseydik.
Ne?
Keşke o kızın hesabını kaydetseydik. Herkes bildirirdi.
Keşke kalp atsaydık.
Yine aynı şey olacaktı bence.
Bence vazgeçerdi.
Kanka bir dakika. Ağlayacağım.
Efendim?
Baba kapıyı örter misin?
Oha!
Ne oldu?
O kız benim arkadaşım sanırım.
Ne? Bir dakika.
Hesap çaldım yazıyor isminde. Ve şu anda offline.
Bir dakika.
Aynı kız numarasıyla şeyini söyleyeyim mi adını?
Bir dakika kanka. Bir dakika kanka. Bir dur bir kanka. Bir dur. Bir dur lütfen bir dur kanka.
Hmm.
Kanka ben de arkadaş değil.
Ben de arkadaş.
Ben de değil. Kanka. Kanka eğer hesaba bir daha girerse özür dileyelim.
Aynen. Kızgın işaretini silsene kanka, daha çok kızar.
Kapıyı ört. Kapıyı ört. Kapıyı ört dedik Allah'tan babaya. Allah'tan ört dedik yani. Allah'ım. Şu anda herkese çok sinirliyim. <sighs> Benim bir ufacık bile dokunsa var ya.
Turuncu kablo neredeydi?
Oh, baba bilmiyorum.
Dün sendeydi. Dün saat kaçaydı?
Ben de değil. Baba kapıyı ört. Kapıyı ört dedik Allah'tan baba ya. Allah'tan. Of arkadaşlar. Şu anda sizde gerdim, özür dilerim de. Arkadaşlar cidden şu anda fenalık geçireceğim ya.
Kanka inşallah hesaptan tamamen çıkmıştır.
Baygınlık geçireceğim şimdi. Cidden bayılacağım ama. İyi değilim yani. Abartmayın diyebilirsiniz ama yani benim şu anda kıyafetlerime bakar mısınız? Kıyafetlerime, eşyalarıma. Ben bunlara gerçek para verdim. Gerçek, gerçek hayattaki paradan verdim. Ben bunları, ben salak mıyım verdim ben bunları?
Kanka bir bak, ben bunları kaç TL verdim? Bu arabaya 100 TL mi ne verdim? Kanka ya kıyafetleri Sky kostümü ya. Kanka yani bir Sky kostümü. Kanka yani bence petlerini aktar başka bir yere.
Kanka aktaramıyorum. Aktaramıyorum.
Ben aktarabiliyorum sanki ya.
Anladın mı?
Benim şu anda babam işe mi ne gitti? Onun telefonundan aktarırdım da gitti işte, aktaramıyorum.
Tamam kanka, aktaramıyorsan ne yapabilirim? Bana niye söylüyorsun ya? Üf. Gelip çıkacağım. Kapıyı ört baba. Hesabım bildiğiniz çalındı ya. Kız dedi ki hesabı çalacağım. Yine girdi. Yine girdi. Çok eminim yine girdi.
Hayır, ne alaka?
Kanka yine girdi.
Nasıl?
Kanka sen neden bu kadar sakinsin ya? Sen mi yapıyorsun bana bu şakayı?
Kanka şu anda benimkine girmediği için sakinim. Şu anda benimkinde problem yok da seninkine nasıl girdi? Ben dur, ben yanına ışınlanıyorum.
Tamam dur, ben girdim şimdi yine. Ay bayılacağım şimdi. Hesaba o kadar para verdim. Hem de gerçek para.
Kanka biz Sky'ın zırhı için ne kadar uğraştık. Hem gitti şu an ya.
Hesabım bildiğiniz gitti arkadaşlar. Prozinho'lar. Bakın Prozinho, Ruby, Gothic Kedi, Bakımlı Köpek, Harry, Tür 004, Pega, Defne, Bahçe Cücesi.
Kıyafetler. En önemlisi ev kıyafet.
Bunların hepsi çok değerli petler arkadaşlar.
<clears throat>
Kanka belki şu anda girmez.
Kanka ya.
Buldum.
Ne oldu?
Şimdi ne yapalım biliyor musun? Hani benim Neşeli hesabım vardı ya. Ben o hesaba gireyim. O hesaba aktarsan petlerini. Ben de o hesaba aktarayım.
Dur kanka. Kanka dur, kanka dur, aklıma geldi. Şimdi sen bana en değerli petlerini aktar. Sonra ben de Neşeli'ye aktarayım o petleri.
Şey gidecek, sen şeye gideceksin değil mi voleybola?
Tamam.
Fatma yıka. Sonra şimdi saat daha 4. Ben seni arayınca git. Anahtarı koyuyorum. Tamam.
Arkadaşlar
Kanka sen bana aktar, ben Neşeli'ye aktarayım şimdi.
kanka hayır, sen bana aktar. Sen Neşeli'yi getir. Annenin telefonundan gir Neşeli'ye. Oraya komple aktaralım hepsini.
Ben senin hesabına mı gireyim yani?
Ya kanka sen bana en değerli petlerini ver. Sonra Neşeli hesabına gir. Hepsini oraya aktaralım diyorum. Biraz aklını kullan.
He.
Hadi.
Anladım, tamam. Hemen şu.
En değerlileri ver kanka. Ben zaten çalmam biliyorsun.
Biliyorum seni zaten ben. Bir sürü değerli var.
Kanka eğer girerse diye bunu veriyorum.
Yani.
Haberin olsun. Girerse bununla karşılaşsın diye veriyorum. Sen de bana Neşeli de çok kötü ver. Kanka daha var mı?
Tamam. Var.
Kanka ver hızlıca. Kanka hesaba girmesin, hızlı ver.
Tamam. Şimdi tontiş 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 tontiş.
Kanka çok hızlı ver.
Kanka şu anda ışık hızındayım. Ay.
Hadi.
Elim ayağım titriyor.
Kanka hadi.
Kanka bence şu anda girmeyecek gibi çünkü çıksa da her...
Kanka hadi. Sus ve kapa çeneni ve hızlı ol kanka. Her an girebilir diyorsun da. Kanka, pardon, her an konuşamıyorum ya. Ha, sen giremez diyorsun ya, girecek kanka. Çok eminim girecek. Çok eminim. Hadi hızlı ver.
Ya.
Her şeyi ver kanka. En değerlerini ver ama. Kıza hiçbir şey kalmasın.
Sonra eğer hesaptan çıkarsa geri alırız. Ama çıkmayacak gibi geliyor ama çıkacak bence.
Kanka hadi.
Ay.
Oha, sende ne kadar çok pet varmış.
Kanka bitmiyor.
Hadi.
Ya tamam, hepsini almaya çalışıyorum. Aa 2019 petim.
Kanka hadi.
Kanka ya aktarıyorum, daha ne yapayım? Uçayım mı? Dur.
Kanka fark ettiysen birazcık daha hızlı olmazsan ve kız hesabımıza girerse bu petlerin hepsi gidecek. Farkında mısın? O yüzden hızlı ol diyorum bir zahmet.
Tamam dur.
Of, anlayacağım.
Ama şimdiye kadar aktarması gerekmez miydi?
Kanka hadi. Kanka lütfen, lütfen mümkünse konuşma ve yap.
Naomi'den geldi bu. Butik kediden gelmiyor. Butik.
Arkadaşlar siz dikkatli olun ya. Hesabı çalan biri var.
Kanka ben de sanırım bitti, dur bakayım. 2019 peti.
Karibu. Kanka sende karibu var mı?
Karı yok.
Allah'tan yok kanka çünkü o da çok değerli bir pet. 2019 peti.
Olsaydı zaten hemen koyardım.
Haydi sen benimle ol. Oturup yıldız.
Ya çocuk bana sus ve senin kapayı yap diyor, sonrasında geliyor kendisi haydi gel benimle ol sanıyoruz ha.
Kanka. <laughs> Tamam pardon, unuttum bir an. Kanka benim voleybola gideceğim ya birazdan. O yüzden çok hızlı olmamız gerekiyor.
Kanka 2 dakika bana oyalarsa çünkü petler onda kalamaz.
Hadi kanka.
Tamamdır. Girmeye çalışıyorum şu an.
Çok hızlı gir. Numaran ne, ismin ne?
Dur kanka, daha hesaba girmeye çalışıyorum.
Başıma ağrı girdi. Oha, admin bir gün önce aktifmiş.
Yoruldum ya.
Kanka.
Giriyorum, giriyorum, az kaldı, az kaldı, sabret.
Bir dakika.
Tamam.
Kanka hesaba bir şey oldu.
Kanka ben sabredemeden hesaba bir şey oldu.
Kanka girdim şu anda, tekrardan hesaba gir. Bak bekleme onu, tamam mı? Sakın onu bekleme yoksa petleri aktarır. Girdin mi?
Kanka girmeye çalışıyorum. Sakin ol.
Tamam ben senin adını yazıyorum o zaman.
Hadi kanka. Hadi ismin ne?
Numaran?
İsmin ne?
İsmim Neşeli.
Hadi numaran.
55 50.
Of. Kanka attım istek hadi. Hemen hadi kabul et kanka.
Kabul ettim, çabuk yanıma gel.
Tamam dur. Kanka şu... Ay nefesim kesildi.
Ben senin yanına geliyorum, tamam.
Hayır ben geliyorum. Of kanka ya. Hem yanıma gel diyorsun hem de ben senin yanına geliyorum diyorsun. Neredesin? Hızlı ol. Neredesin? Hadi.
Buradayım, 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 buradayım. Tamam şimdi her şeyi aktar.
Hadi.
Her şeyi.
Tamam. Dur ilk en değerlileri aktarayım. Dur. Ya of bir git ya kanka. Bir dur. Hayır. Heh. Oh dur. Değerleri aktarıyorum. Yaygından başlıyorum şu an. Evet başka. Evet hadi hadi kanka hadi hızlı ol. Hadi. Kanka önceden peti koymuş ol lütfen. Kanka neyi bekliyorsun ya? Sen salak mısın?
Beklemiyorum tamam.
Allah'tan yedek hesabımız var kanka. Ortak hesap açmışız Allah'tan.
Ortak hesabımız değil ki bu.
Kanka ortak hesabımız var ya hani. Kanka ortak hesaba girsene.
Ya kanka daha buraya aktaralım sonra oraya aktarırız.
Tamam hadi hadi.
Şimdi
Of çok şu anda ağlayacağım.
Tiki'yi de koy.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin.
Kanka en değerlileri koy.
Kanka bir dur bir dur. Koyuyorum. Efsanevilerden koyuyorum. Hadi. Hızlı ol. Konuşma kanka. Bana bak. Ben de konuşmayacağım, sen de konuşmayacaksın. Kanka kabul etsene. Neyi bekliyorsun?
Ya kanka atmadın.
Kanka hadi. Hadi.
Kanka hadi. Kanka.
Atmadın bana.
Sen at.
Tamam atıyorum. Attım.
Gelmiyor.
Ya atıyorum.
Gelmiyor.
Bayılacağım ha. Terden geber. Nereye gittin lan?
Kanka hesaba girip çıktı sanırım. Çünkü girip çıktım. Eğer bir şey varsa. Allah'ım lütfen girmesin, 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 girmesin. Lütfen girmesin. Dur geliyorum yanına.
Hayır gelme, ben geliyorum.
Hızlı gel, hızlı. Hadi.
Tamam geliyorum geliyorum geliyorum. Ter içinde kalmayacağım ya. Ay, İnşallah girmez ya. Of tüm petler gider, tüm her şey tüm emekler. Hadi.
Kanka.
Hadi şimdi. Lan bende pet kalmamış.
Ne?
Fakir pet kalmamış. Bana fakir pet ver.
Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika daha vereyim.
Bunu vereyim ya, buna feda ederim.
Tamam. Hadi hadi.
Bismillah hadi.
Bismillahirrahmanirrahim. Eşhedü en la ilahe illallah. Allah'ım. Ağlamak istiyorum ya. Şu anda ağlamak istiyorum. Hadi kanka sen niye bekliyorsun kabul ederken? Hızlı kabul etsene.
Görmemişim tamam.
Kanka başka bir yere mi bakıyorsun ya? Allah Allah hadi. Görmemişim deme bana. Hızlıca kabul edeceksin.
Oha ne kadar şeyin varmış.
Kanka şu anda buna takılmayalım. Tamam takıl sonra takılırız hadi. Hadi. Ah Harry koymayı unuttum Harry.
Harry Harry Harry. Harry. Başka bir şey var mı? Hı. Çok iyi. Hadi bismillah.
Bir dakika şu anda arıyorum.
Yapabilirsin. Sakin ol. Sakince yaparsan hemen halledersin.
Ama sen kabul etmeyi hızlı yap kanka, hadi kabul et, kabul et, kabul et.
Ettim ettim beyinsiz.
Salak.
Neyse şimdi hadi. Devam et.
Bir dakika.
Sakince yap.
Elim titriyor şu an.
Tamam sakin ol, sakin ol. Bak girmiyor şu an. Demek ki çıkmış şu an girmiyor. Hadi sakin.
Hadi.
Kabul et, kabul et. Lan 7. seviye yaptım ben neyse. Lan bir şeyler alıp duruyor.
Benim verdiğim her şeyi verdin mi?
Kanka daha vermedim hadi.
No.
Senin verdiklerin mi önemli kanka? Birazcık salak olma artık yeter. Bende de bir sürü değerli pet var.
Kanka yaygın petim kalmadı.
Allah kahretmesin. Dur mumya hediye veririz. Kanka Cappy Power niye hala bende?
Az önce bir tane daha vermiştin ya, bende bir tane daha vardı o yüzden.
Dur ben sana bakımlı köpek, gotik kedi var bir sürü. Bak, bakımlı köpek var bir sürü. Benim binde bir gotik kedim var.
Benim de binmesiz gotik kedim var da kanka bende bir şey kalmadı. Fakir.
Kanka olsun. Sonra ben sana fakir şeyleri veririm hadi. Sen bana verirsin. Kanka anladın işte hadi. Yaparız onu, hallederiz bir şekilde.
Tamam.
Bir dakika bakıyorum şu an.
Şu Naomi'nin peti şu da bana yine de neyse hadi bırak hediyeyi ya.
Kanka konuşma. Yap. Elin çalışsın. Hadi. Şu anda bakıyorum. Ha 2019 peti. Dur bir dakika bir dakika bir dakika.
Tüm 2019 petlerini ver kanka. Hadi yapabiliriz.
Dur bir dakika. Bir de fakir pet vereyim, sen bana verirsin hadi. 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 Yapabiliriz hadi. Fakir pet ver.
Verdim. Tek mi bu mu kaldı?
Kanka bir dakika bakayım bir daha. Ver. Oha.
Oo benim tavuklarım.
Kanka benim de var içinde herhalde.
Var tabii ki.
Allah Allah benim de mi hemen?
Bende 3 tane tavuk vardı ama binmeli.
Kanka bende bir tane binmeli vardı kanka.
Nasıl? Ha bu da bu da.
Kanka bu benim.
Efendim. Tamam. Tamam bir şey yapıyoruz Melike. Ben bir şey lazım oldukça gelmek zorundayım buraya.
Kanka lütfen. Kanka gitme.
Evrenin hesabına biri girdi benimkine de.
Kanka gitme. Ortak hesabı aktaralım. Bakımlı köpek ver. Pardon, ben vereceğim. Doğru, bakımlı köpeği ben vereceğim. Of, beynim yandı. Bir dakika, şimdi ortak hesaba gireceğim kanka. Hızlı kabul et, ortak hesaba gireceğim. Çok hızlı bir şekilde ortak hesaba gireceğim. Sen de bu hesapta dur kanka. Bu hesaptan çıkma lütfen. Allah kahretmesin, giremiyorum. Ay, biraz fazla bağırdım. Neyse. <sighs>
Lan ikimizin petlerinin birleşimi 80 tane pet ediyor.
Kanka bir dakika, şu anda çok önemli bir... <gasps> Bir dakika, bu e-posta göstermemem gerekiyor. Arkadaşlar canlı yayını kapatıyorum. Üzgünüm.